Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abi kuzenimle e, YouTube videosu çekiyoruz. CarParking'de e, Ahmet Spor olduk. Şimdi bakalım. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Link, linke basmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim.
Arkadaşlar bugün e, ben de Ber- Berat'la birlikteyim. Bu YouTube kanalı benim arkadaşlar. Berat'la birlikte e, bugün Amed Sporlu olduk. Berat'la <laughs> tur atacağız. Evet Berat, şöyle girelim.
Söyle, söyle. Söyle.
Ee, evet Berat, seni bekleyelim.
Aydın'ı söyle.
U E Berat hızlı gir.
İki büyük harflerle.
altı yüz seksen.
U E altı yüz seksen seksen söyle.
Berat daha önceden niye yapmadın ya? Tamam. altı yüz seksen üç yüz on.
üç yüz on. üç yüz on. Evet. Eklendi.
Evet arkadaşlar, ekledi Berat bizi.
Şimdi sen beni
Ama şunları bir temizleseydik ya. Arkadaşlar e, size bir dakikalık ara vereceğim arkadaşlar. E, şu anlık e, bu şeyleri temizleyeyim arkadaşlar. İsimleri var ya, temizleyip hemen geliyorum arkadaşlar. iki dakika bekleyin. Şöyle geleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, temizledik.
geri döndük arkadaşlar.
Berat'a bırakıyorum videoyu.
Evet arkadaşlar. Şimdi bağlanalım. on iki otuz bir yaz.
Arkadaşlar bizim her zamanki şifremiz, I D'mi de şurada gösterdim zaten. Ee, arkadaşlar bir tane çekiş, çekilişimiz olacak. O çekilişe katılırsanız bedava arabalar vereceğiz size.
Evet arkadaşlar. E, mesela Lamborghini mi istersiniz?
Ferrari falan. Hı, Ferrari falan.
Lamborghini vereceğiz.
Evet arkadaşlar giriyoruz.
Tır mı istersiniz? Tır vereceğiz.
Berat sen de gel. Ee, şey.
Evet şimdi birleştireceğiz.
Evet arkadaşlar, hava atmak gibi olmasın. Yani biz hava atmak için yapmıyoruz bu videoları.
Yok arkadaşlar biz böyle e,
Sizin canınız sağ olsun, siz eğlenin diye biz yapıyoruz.
evet arkadaşlar.
Berat'a bırakıyorum artık videoyu. Berat kendine konuş.
Evet arkadaşlar nasılsınız? Ben iyiyim. Şimdi e, hep abi e, sen bana gel.
Evet sen bana gel. Berat çok iyi konuşuyor.
Biraz komiyimdir.
Berat dur, Berat kaçma kaçma, gördüm seni.
What the fuck?
Ne küfür ediyorsun oğlum?
What the fuck?
Evet Berat gel yanıma gel.
Neredesin? What the fuck?
Arkadaşlar ikiz olduk bugün. Arkandayım oğlum.
What the fuck? Neredesin?
Arkandayım, arkanda.
<laughs> Ben Allah
Evet Berat yanıma yanaş, şöyle arkadaşlara arabayı göster. Arkadaşlar güzel olmuş mu arabamız? Güzel oldu. Bir maşallahınızı bekliyoruz. Evet şöyle gidelim.
Çeki. Mücadele baba.
Arkadaşlar bekliyorum bu arada çekilişimiz ee,
Pazartesi günü.
pazartesi günü olsun. Ee, zaten I D'mi de oraya bıraktım. Ben her zaman oyundayımdır. Oyunuma gelmek isteyenler şuradan böyle kanalımıza abone olsun. Ka- kanalımıza abone olanlardan birisine vereceğiz tabi.
Evet arkadaşlar bize e, yazacaklar. Ya, yazana e, hemen e, şeyimizi vereceğiz.
Bu arabayı ilk yorum yapana vereceğiz.
I D'mizi.
Bu arabayı.
Evet arkadaşlar, ilk yorum yapana vereceğiz arabayı.
İlk yorum yapana.
Car Parking oynayanlara
İkinci yorum yapana ne verelim? Otobüs verelim.
yok, ikinci yapana tır verelim.
Tamam, tır verelim. Üçüncü yorumda ne verelim? Üçüncü yoruma da e, otobüs verelim. Olur.
Aynen otobüs verelim.
Üçüncü yoruma da otobüs verelim.
Dördüncüye e, dördüncüye bin lira.
Yo, dördüncü çok olur. Dördüncüye yo dördüncüye coin gönderelim. Coin.
Coin gönderilmiyor.
Gönderilir.
Hayır.
Video e, arkadaşlara söyleriz. Arkadaşlar da bize söyler, biz göndeririz. Evet arkadaşlar şöyle şehir turu yapıyoruz.
Ahmet Sporluyuz Ahmet'tir. Evet arkadaşlar. Sağımıza solumuza bakalım.
Şöyle.
Tamamdır. Basalım gaza. Evet arkadaşlar. Şimdi çok zevkli. Ee, biz İstanbul'dan geldim. Daha yeni buraya taşındım. Ve bu da e, kuzenim. Adı Habib Söğüt.
Evet arkadaşlar bu benim YouTube hesabım olduğu için. Arkadaşlar bu YouTube hesabını artık oyun için kullanacağım. Boş boş videolar çekmiştik arkadaşlar. Artık bu e, kanalda sadece P U B G videosu ve Car Parking videosu paylaşacağız. Arabayı da kırdık arkadaşlar. Arkadaşlar e, bizim satıcı galerimiz var. Bizim bize ait.
Evet arkadaşlar, evlerimiz var.
Her zaman hı hı, evlerimiz var.
Beş tane evimiz var.
Ne zaman paramız bitse o galeriden bize araba geliyor arkadaşlar. O e, galeriye siz de şey olmak için bizim gruba katılabilirsiniz. Yani size arabalar verir.
Oyun oynadığımızı sesimi duyun.
Ha. Arkadaşlar ben e, başka telefondan oynuyorum bu arada. Berat da başka telefondan oynuyor. Videomuz böyle arkadaşlar. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz e, abone olun.
Beğendiyseniz ben yazın ve
Like atın.
Hiçbir şey olmaz.
İsminizi yarın okuyacağız.
Ama kanala like ve abone atsanız çok sevineceğiz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Durun arkadaşlar.
Beğeni atmayı unutmayın.
Arkadaşlar şöyle. Bizim bize ait hesaplarımız şunlar.
TikTok hesabımız da var. Bir sürü arabalarımız var.
Arkadaşlar size rica ediyoruz. Hesaplarımıza bakıp da pis pis şeyler yapmayın lütfen. Hesaplarımıza bakarak
Lütfen etmeyin.
çünkü biz oyunlara giriyoruz. Evet şöyle bakalım. Evet arkadaşlar çok güzel şöyle arabalarımız var. Bunu e, galeri bize gönderiyor. Böyle favori arabalar şunlar. Evet arkadaşlar.
Beğen
Birinci, birinci yorum yapana şundan vereceğiz. Söz veriyoruz bak, söz. Vallahi söz veriyoruz.
arkadaşlar iki ve üçe de e, otobüs vereceğiz.
Hı. Bak şunları vereceğiz arkadaşlar. Söz veriyoruz bak.
Favoridekilerin hepsini size vereceğiz.
Yemin ederim ki yarın bakacağız. Bir tane yorum ilk ilk kim yorum yaptıysa Car Parking'de oy, e, oyun hesaplarını, bilgilerinizi e, I D'nizi biz de bize gönderin. Biz size bu arabayı göndereceğiz. Söz vallahi.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
E, arkadaşlar e, video kısa oldu ama yine de yoksa kısa video bence bu kadar video yeterli. Evet arkadaşlar şöyle bir arabamız da var. Arkadaşlar e, bu benim e, diğer oyundaki arabam. Bu arabayı ben çok beğeniyorum arkadaşlar. Şöyle mük bir araba. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz videomu
Arkadaşlar TikTok hesabımız da var bu arada.
hı hı, videomu beğendiyseniz videomu çok sevdiyseniz tamam mı arkadaşlar? Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda inşallah görüşürüz. Evet Berat, sen ne diyorsun?
Bay bay arkadaşlar.
Evet Berat, sen de istiyorsan kendi şeylerinden bahset, böyle kendi hesabından falan bahset.
Arkadaşlar ee, benim diyecek bir şeyim yok. Yayında söyledim size. Ee, yine de ben e, haksızlık yapmayayım. Beğenene Ahmet e, Spor arabayı vereceğim. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Berat da onu ortaya koydu. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.